Devam ediyoruz. Şimdi çok <laughs> sevdiğimiz bir çiftle. Hande Erçel, Hakan Sabancı.
Evet.
Zaten özel açıklamaları da vardı biliyorsun.
Haberi evet Gel Konuşalım da biz verdik. Hakan Sabancı ayrılmadıklarını söyledi ve sonrasında
Bakın nereye gittiler. Ha, sürpriz. <laughs>
<laughs> sürpriz!
Sürpriz. Hepimize sürpriz oldu şu an bu.
Ve uğurlu geldiler.
<laughs> Aynen, İspanya'ya.
Arda Güler'e destek için gittiler. 3-1 Manchester City Real Madrid yendi.
İlk paylaşımlarını da artık Hakan Sabancı'nın ilk paylaşımı da yapılmış oldu.
Evet.
Yüzler gülüyor, mutlular. Beklediğimiz tablo buydu. Zaten haberimizde desteklenmiş oldu ki.
Hakan'cığım ya valla o kadar beyefendi, o kadar tatlı bir çocuk ki.
Evet.
Aynı zamanda Hande de toplantıda da konuştuk. Gerçekten geçmişini bilenler toplantıda konuştu bunu. Çok vefalı bir kızmış. Hala çocukluk arkadaşlarıyla görüşür biliyorsunuz. Ünü şöhreti bulunca ay eski görüşmeyeyim diyenler çok vardır maalesef.
Hem de ne?
Onda vefa da varmış biliyorsunuz. Annesini çok genç bir yaşta kaybetti. Ben çok seviyorum, ikisini de çok başarılı buluyorum. Oyunculuğu ne kadar eleştirilse de son Barış Arduç'la oynadığı film efsane oynamış.
Çok da güzeldi. Zaten enerjisi de muhteşemdi.
Evet.
Burada bak çok az makyaj var yüzünde. O kadar özgüveni yüksek ki. Yani bak saçını en doğal şekliyle toplamış. Kafasında bir gözlük.
Yine klasik gözlüğünü takmış.
Evet, <laughs> aynen öyle. Ama bir dakika. Şimdi partnerime de buradan bir laf atmadan geçemeyeceğim. Üstündeki elbise nereden Ececiğim?
Aa, hemen bir taklit ederim.
Hemen bir söyle, hemen.
Ben bir kere erkek çocuğu annesiyim. Erkek çocuğum ne derse olur. Tamamen koymuşlar.
Hazırlamışlar.
Ay yan yana gelmeye de utanıyorum şimdi yani.
Kalk kalk ayağa hadi, artık kalkman lazım.
Üf, vallahi.
Hayır, çok da güzel duruyor elbise.
Saçımı aynı modelini yaptık. Ben tabii sarışın olarak. Elbise aynı elbiseyi hemen sipariş ettim.
Çok yakışmış.
Çünkü Eymen Hande'ye aşık oldu. İlk aşkını yaşıyor olabilir. <laughs> Ve evet ben bir kaynana olarak çok kıskandım. <laughs> O yüzden Hakan'la evlenmenizi bir an önce diliyorum. Aynı elbise ve saç da aynı, makyajı da benzetmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok yakışmış.
Sizin için giyindik sonuçta.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış.
Ya teşekkür ederim.
Çok yakışmış. Ne dediler söylesinler, ben de söyleyeyim.
Ekibimiz destek verdi, sağ olun.
Çok yakışmış, çok da güzel olmuş.
Yok siz moral veriyorsunuz tabii.
Herkes bu elbiseyi taşıyamaz. Çok güzel taşımışsın.
Ay çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Canım partnerim.
Devamını diliyoruz.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ay dur, böyle dedik nazarlardan.
Valla Hande'nin bu stylingi de gerçekten çok konuşuldu.
Çok iyi.
Çok güzel dizideki, ya pardon filmdeki ve şu an biliyor musun 3 ayrı platform var ya.
Evet.
İşte biliyoruz hepsini.
Aynen.
D ile başlayan, işte A ile başlayan, N ile başlayan.
H ile başlayan. Ha.
Üçüne de ayrı film çekiyormuş.
Var ya, ne güzel şans.
Bir tane sinema filmi, bir tane de dizi çekiyormuş yine.
Çok iyi.
Ve oradaki paralar çok daha fazla biliyorsun diğer
Evet. Ana akımlara ziyade.
ana akımlardan. Ve Yani gerçekten Hande başarıya doymuyor diyebiliriz.
Gerçekten öyle.
Oyunculuğuna biz, siz laf ettikçe kız yürüyor gidiyor ya.
Dün de söylemişim, yine söylüyorum, yıldızı parlıyor.
Parlıyor.
Şu an yıldızının en yüksek olduğu noktalarda hem aşkta yüzü gülüyor, hem işte yüzü gülüyor.
Evet. Ay maşallah.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Çok da güzel. Kendine nasıl bakıyorsa, nasıl spor yapıyorsa, yüzüne gözüne ne yaptırıyorsa, ki yaptırıyor mu bilmiyoruz. Devam etsin. Bak çok duru bir güzelliği var.
Mesela bişektomi ile ilgili çok haber çıkmıştı.
Ben çok beğeniyorum.
İşte bişektomi ameliyatı yaptırdı. Hatta yaptığını iddia eden doktor konuşmuştu. Benim 20 yıldır gittiğim bir doktor var ve o doktora gidiyor Hande kendisi. Bişektomi yaptırmadı dedi.
Ne yaptırdı da yüzü böyle oldu?
Zayıfladı. Hande çok tatlıydı.
Ama sadece zayıflamakla bu kadar nasıl olabiliyor?
Bak.
İşte onu çözemedim ben.
Ya, ayağa kalkayım mı? Sen de kalksana.
Tabii ki kalk. Elbiseni göster. Benim elbisem yok. Tamam sen kalk.
Tamam. Sen her haline güzel zaten.
Yeter bugün senin kalkma. Canımsın.
2015 yılı bak ama küçük, yaşı da küçük. Ya bizim de 2015 halimizi koysalar neler var. 2017 bak giderek güzelleşiyor.
Bak 2017'de biraz çene hattı belli olmaya başlamış kilo verince. Tamam.
Tabii bak 2018.
Tamam oldu. Şu an kafamda oturdu.
Annesini kaybettiği yılı çok üzülerek soracağım. Bir bakabilir misiniz? 2019, 2021, 2023, 2025 taş iyice.
Şöyle söyleyeyim, şu an zihnimde oturdu ki ben de ameliyat yaptırdığını düşünenlerdendim. Şu an vazgeçtim, ciddi anlamda kilo vererek bu yüzünün oturmasını sağlamış.
Evet.
Ameliyat olmasa da bir sürü hani radyo frekans yöntemleri var, hani kremler var, masajlar var.
Tabii.
Onlardan mutlaka destek almıştır, lazer var.
Lazer vesaire vardır.
Dolayısıyla şimdi 2015 çok küçük olduğu bir yaş. Dolayısıyla yüzünün oturmadığı bir yaş.
2019'da kaybetmiş bak.
Heh.
Giderek zayıflıyor.
Evet.
Yani o tabii stres de bize vuruyor biliyorsun.
Tabii.
Her şey yani kilo bazen çok üzülürsün, çok yersin, kilo alırsın.
Duygusal boşluktan.
Bazen de o seni daha kötü etkiler, hiçbir şey yiyemezsin.
Aynen. Bak şöyle, bir de kadınlar bence yaş aldıkça kendilerine neyin yakışıp neyin yakışmadığını daha iyi anlıyorlar.
Evet.
Hande Erçel de hem yüz hatları oturdu hem kendisine neyin iyi geldiğini biliyor. O yüzden de şu an ben böyle düşünenlerdendim. Kararımı değiştirdim. Yüzü oturmuş. Net.
Bişektomi de yok sevgili seyircilerimiz.
Aynen.
Yani doktorun bizzat söylediğini söylüyorum. Kendini böyle geliştiren ve değişime uğrayan, kendini bildikten sonra kıyafeti olsun, konuşulan isimlerden bir tanesi de Burcu Esmersoy.
Öyle.
Bak ikisi de kendini çok geliştirdi.
Burcu Esmersoy da gerçekten hani yaşı maşı hiç önemli değil, kendine çok iyi bakıyor, çok disiplinli, çok güzel bir kadın. Gerçekten bütün işlerindeki disiplini falan geçiyorum. Çok güzel bir kadın. Burada bak spor. Saat 6.30'da spora gidiyor ayol.
Bunun da sebebini söyleyelim.
Ha söyle.
Her gün sabah 7'de kalkıyor, 5'te hatta uyanıyor, 7'de spora gidiyor. Burcu'ya bunu sordum. Burcu nereye yani, olimpiyata mı hazırlanıyorsun? <laughs> Nedir bu hırs dedim. Onun her sene yenilenen bir sözleşmesi var. Mayo bikini tanıtımı yapıyor biliyorsunuz.
Hayatım dedi, Mart'ta onun çekimleri başlayacak dedi. Mart'a kadar benim bu tempoyu götürmem gerekiyor dedi.
Ki geçen seneki o tanıtım da çok iyiydi çölde.
Evet.
Çok iyiydi.
Yine o markayla çalışmaya devam edecekmiş. Yeniledi sözleşmesini ve Mart'ta da çekimleri gerçekleşecek. Mart'ta bu çalışma sonrasında vücudu göreceğiz hep beraber.
Zaten 34'tü, kaç beden olacak bakacağız.
Ya ben neye taktım biliyor musun?
<laughs>
Burada mesela tamam kısa kollu yazındır o. Uzun kolluyla çalışıyor ya, öyle dedim hani daha kalın giyinerek sporu daha mı etkili yapıyorsun veya işte ne bileyim daha çok terleyerek daha mı çok kilo veriyorsun? Hayır kızım diyor, spor salonu bir soğuk.
Çünkü saat 6'da gidince hiçbir şey çalışmıyor, kalorifer o bu şu.
E tabii. Doğru, doğru.
Dolayısıyla çok soğuk, hastalanmayayım diye de uzun kolluyla yapıyor. En azından açıklamış oldu.
Ölüyorum soğuktan diyor, o yüzden diyor o kadar kalın giyindim diyor. Kafamda o direkt belirdi. Ay dedim, terlemiyor mu?
Tabii canım. Bir de şu var, bunu da söyleyeyim, alınan alınsın. Bazı kişiler spora sadece kendini gösterip fotoğraf paylaşmaya gidiyor. O yüzden crop toplar, işte böyle sırttan görüntüler.
Tabii.
Burcu'nun hiç öyle bir şeyle alakası yok.
Benim de var öyle videolarım.
<laughs> Benim de var.
Ya sen bana mı söylüyorsun bunu ya?
<laughs> Hayır, benim de var. Sonuçta spor yaptığın, hani spor normalde biz tabii yapabilirsek bir 45 dakika ki ben daha dönemedim yayın başladı başlayalı.
<laughs>
Hani o amaçla gidiyorsun. Hani sporumu yapayım diye. Burcu'nun hiç o taraklarda bezi yok derler ya, o mantıkta.
Ya ben bir de 6'da 7'de zaten spor salonunda kimse yoktur, rahattır ama benim mesela gittiğim saatlerde ben çok bunalıma giriyordum.
Mümkün değil.
Herkes makyajlı olur mu ya? Herkes saçını yaptırmış, fönlü bir şekilde çıkar mı ya spor salonu?
Ya fönle spora mı gidilir?
Ay spor salonu dediğin gidip orada ter atacaksın, gayet en salaş haline gideceğin yer. Ama enteresan, ben ondan dolayı spor salonuna mesela gidince çok utanan tiplerdeyim.
Peki o neden oluyor biliyorsun? Sosyalleşmek için, orada tanışmak için, paylaşımlar için.
Hande teyze yıllar evvel böyle bir açıklama yapmıştı. Nereden erkek arkadaş temin edebiliriz diye telefon muhabirimiz sormuştu. <laughs> Onu da söyledi. Spor salonu.
Evet.
Demet Şener'le İbrahim Kutluay spor salonunda tanıştı.
Öyle tanışan çok kişi var.
Evet.
Yani illa ünlüler dünyasında olarak düşünmeyin ve hatta bir adım öteye taşıyorum. <laughs> Spor hocalarıyla birlikte olanlar bile var.
Evet.
Evet.
Tabii tabii doğru.
Tabii.
Hemen isimleri canlandı da şu an evliler söylemeyeceğim.
Hadi. O yüzden biraz nostalji mi yapsak acaba?
Olur.
Bir zamanlar magazin neredeydi? Şimdi nerede? <laughs> Hadi izleyelim.
Neredesin nerede?